Herkese merhaba arkadaşlar. SlowGaming'den ben Semih. Bugün sizinle Minecraft e, O I T C oynuyoruz. Yanımda Burak arkadaşım var. Öldüm lan.
Anında mı? İki kişi aldım lan.
Ölemedim. Vuramadım lan. Arkadaşlar bu arada e, bizim e, sponsorumuz oldu. E,
U K Bilişim.
işte U K neydi Burak?
U K Bilişim.
U K Bilişim, evet. U K Bilişimmiş.
Girip bence bir göz atın. Oyunlarla ilgili gelişmeleri falan paylaşıyorlar.
Evet. Fiyat, oyun fiyatları falan bayağı iyi yani, böyle bayağı bayağı. Öldüm lan. Burak yalnız benim üç hakkım kaldı ha. Ben hemen eğleneceğim gibi gözüküyor.
Benim beş hakkım, dört hakkım.
Ben kulelere çıkıyorum ya. Burada kuleler var ya.
Ben ikinciyim sıralamada, yanına geliyorum. Beni vurma lan.
La Allah belanı vermesin ya. Eşeği.
Öldün mü hemen?
Herif öldürdü. Kulelere gidelim, tamam mı?
Oğlum sen hiç oynamıyorsun.
Eşeğin kafasını. Kulelere, tamam mı? Direkt kulelere.
Oğlum ben kuleden uzağım. Neyse sana yardıra yardıra geliyorum.
Ben de.
Vurma bak.
Ben de kule yardır yardır gidiyorum kuleye.
Merdivenden çıktım, yanına geliyorum.
Bir tane adamı vurdum, arkamdaydı hemen.
Bunlar kim lan?
Çabuk la çabuk.
İki can. Bir can. Bir vuruştu.
Benim de iki canım var la, çabuk.
Gel yanıma gel, seni gördüm.
Kulelere gel, kulelere.
Oğlum o, o kuleye mi çıktın sen? Kezban.
La sesi la kez bana vuracak.
Geliyorum.
Bana vuracak.
Ge- bak vurma sakın ha.
La ya bana geliyor. Çık şunu, çık. Vuramadım vallahi vuramadım. Baş.
A- adam geliyor.
Öldürdüm. Bırak saklan, poponu sakla, bırak. Bırak saklan.
A- Bir adam var mı daha adam?
Hoş. Bırak, okum kalmadı.
Benim okum yok lan.
Bırak, kılıcımızın gücünü kullanacağız.
Yar şöyle atlayalım mı aşağı?
Adam varsa atlayalım. Yok, atlamayalım.
Allah.
Salak.
Adam var.
Yemin et.
Beni okla vuracak.
Atladım, hani nerede?
Mal buraya geliyor.
Hani nerede? Keserim ben onu.
Yok orada. Aha burada.
Vurdum adama, vurdum, hadi ben de bu aşağıdan vurdum. Öldüm.
Aa ben aldım. Bana ne vuruyorsun mal?
İki kalbim var, iki kalbim var. Koru beni. Adam burada kuleye tırmanıyor, kuleye tırmanıyor.
Dal dal.
Hoş.
Eyvah kaç kaç.
Gel girelim. Mukoko.
Kaç canım var?
İki kalp. İki kalp, iki hak.
Ka- hayır. Kaç doğmak?
Bir buçuk kalp. Bırak, öldürelim şunu.
Benim seni öldürüp ok almam gerek.
Bırak sakın.
Ne yapayım oğlum?
Aa, öldüm. Vallahi öldüm. Çık.
Hayır hayır. Ben seni öldüreyim, okunu alıp öldüreyim.
Salak, bir hakkım var lan, neyini öldüreceğim beni?
Aa, adam ölmedi. Sen kim vuruyorsun Mukoko? Ana ölmedi.
Öldü mü?
Mecbur tırmanacağız. Ben oradan atlarım oraya, merak etme sen. Ben çok proyum.
Oğlum o çıktı herhalde lan.
Çıkmadı lan, ne çıkmaz. Keserim onu keltoşu. Vurdu. Oha, havada vurdu.
Havada vurdum onu ha.
O da bize arkamızdan adam geliyor. Arkamızdan adam geliyor.
Hani lan?
Arkamdan da adam geliyor.
Lan lan. Öldüm be.
Aha, adamla tek tek kaldık. Adam arkamdaymış. Seni keseceğim keltoş. Bırak öcünü alacağım kardeşim. Öldürdüm. Ama son bir hakkım var. Adamın da sanırım son bir hakkı var. İnşallah öyledir.
O hileler herhalde.
Bakayım bir dakika, o adamın ismi ne? Vuramadım adamı. Kesiyorum lan.
Öldürdün mü?
Kesiyorum. Kestim. Oha, adamın bir hakkı daha var. Kazandım. Vallahi kazandım.
Bire gir, bire gir.
Destan yazdık. Lan dur.
Geldim bire. Videoyu ben çıkıyorum. Bitir videoyu. Desene.
Evet arkadaşlar, SlowGaming'den bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.